Virüsün kanıtlanmış bir tedavisi yok. Aşı için çalışmalar sürüyor ancak bu bir yılı bulabilir. Bu da devletleri Bu durumda bazı hastaların hastanede tedavi altına alınması gerekiyor. Virüsün bulaşıp bulaşmadığının tespit edilmesi için örnek. Türkiye ayrıca virüsün ortaya çıktığı Wuhan ile İstanbul arasındaki uçak
Son 1-1,5 ay içerisinde bu ürünler aşırı talep üzerine eczanelerde bulunmuyor maalesef. Çünkü bu ürünleri genelde kullanan kesim sağlık personelleri ya da kronik rahatsızlığı olan hastalar. Ama şu anda tüm vatandaşların talebi olduğundan dolayı eczanelerdeki ürünler piyasada yok durumuna düştü. Depolarda da yok. O ürünleri depolardan da temin edemiyoruz. Temin eden eczanelerdeki fiyatların da yüksek olma sebebi temin edici, tedarik edici aracıların yüksek fiyatla eczanelere göndermiş olması. Bu konuda eczanelerin veya eczacıların bu ürünleri pahalıya satıyor imajı olmaz, olamaz yani böyle bir durum. Yani bununla ilgili bugün geldi daha TİTCK'dan yazı. Türk Eczacılar Birliği de sayfasında yayınlayacaktır. Eczanelerin bu işin eğitimini almış olan eczacıların el dezenfektanı yapma ile ilgili bir formül gönderdiler bütün eczacılara. Ama şimdi bir de şu kısmı var. Şu anda da alkol, yani bu dezenfektanı yapacağımız alkolü bulamıyoruz. Yani alkolü bulsak cam şişeyi, küçük cam şişeleri ya da plastik şişeleri, alkole dayanıklı plastik şişeleri bulamıyoruz. Yani bu işin birçok etkeni var. Onlar ne zaman düzelir önümüzdeki günlerde belli olacak. Maske ve dezenfektan konusunda vatandaşlarımız da mağdur. Neden mağdur? Dediğim gibi normal zamanda sadece sağlık personelinin ve kronik hastalıkları olan hastaların kullanacağı şeylerin, ürünlerin şu anda bütün vatandaşlarımız tarafından talep edilmesinden dolayı arz talepten dolayı üretim yetişmiyor maalesef. Mümkün olduğunca bu işin temelinde elleri sabunla yıkamak var. Eğer dışarıda Çıkacaksanız, dışarıda toplu taşıma araçlarına binecekseniz bu süreçte toplu taşıma aracından bindikten, aklıma o geldiği için söylüyorum, İnerken binerken elinize sıkabilirsiniz. Eczaneye girdiğinizde elinize sıkabilirsiniz. Doktorun yanınızda elinize sıkabilirsiniz. Ama bu sürekli ellerde kullanılması başka rahatsızlıklara da, işte atıyorum egzama gibi bir el kuruluğu gibi şeylere de sebep olacağı için çok sık kolonya veya dezenfektan kullanmayıp genelde sabunla ellerimizi temizlememiz gerekiyor.